Herkese merhaba, ben Adım Adım Dönem Başkanı Kıvanç Ergun. Koronayla mücadelede olduğumuz ve hepimizin evlerimizde kalmaya özen gösterdiğimiz şu dönemde adım adımla iyilik peşinde koşan S T K'lar neler yapıyorlar diye çok merak ediyoruz. Özellikle de e, faydalanıcı grupların bir arada bulunması gereken e, yerlerde neler oluyor? Mesela Koruncukköy ne durumda diye merak ettik ve bugün aramızda Koruncuk Vakfı Genel Müdürü Ayşe Güveniş var. Ee, yarışlar yok artık, biz iyilik peşinde koşup S T K'lara destek olamıyoruz ama koşamasak bile acaba neler yapabiliriz? Siz faaliyetlerinizi nasıl yürütüyorsunuz şu anda? Evet, kulağımız sizde, buyurunuz.
Evet, iyi günler, teşekkürler bana tekrardan bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, şöyle, şimdi daha önce de bahsetmiştim. Biz e, bu okulların kapanması ile ilgili genelge yayınlandığı zaman e, hem kendi çocuklarımızı hem de çalışanlarımızı koruyabilmek adına çocuklarımızı e, aileleri ve akrabaları yanına gönderdik. Ama günlük olarak belletmenlerimiz her gün, her belletmene dört talebe düşüyor. E, birebir çocuklarla ders yapıyorlar, e, ne kadar soru çözdüklerini e, takip ediyorlar, çözemediklerini yolluyorlar belletmenlerine, karşılıklı e, teknolojiden faydalanarak birebir ders çalışıyorlar. E, biz ne yapıyoruz? E, biz tabii bu dönemde de e, bizim biliyorsunuz çocuklarımız hep var olduğu için bizim hep kaynak geliştirmemiz lazım. Dolayısıyla sürekli bir kaynak geliştirme çabası içindeyiz. Tabii bu eve kapanma döneminde bazı eksiklerimizi de tamamlamaya çalışıyoruz. E, kaynak geliştirmenin yanı sıra işte yönetmeliklerle ilgili e, hizmet içi eğitimler veriyoruz. Hepimiz sırayla tek tek eğitimleri e, kendi içimizde alıp onları personelimizle paylaşıyoruz. E, çocuklarla ilgili olarak da iki haftada bir onlara koli gönderiyoruz. E, çünkü onlar da evlerinde e, zaten bizimle yaşayan çocuklarımız, yani bizim bakımını verdiğimiz çocuklarımızın aileleri, gelir seviyeleri çok düşük olan aileler ve muhtemelen bir kısmını zaten biliyoruz, bu dönemde işini kaybetmiş olan aileler, en azından onların üstünden e, gıda yükünü alalım diye düzenli olarak onlara destek oluyoruz. E, şehir içindekileri elden dağıtıyoruz, diğerlerini postayla gönderiyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntı çıkmadı. Bu arada tablet ihtiyacı olan çocuklar oldu. Onlara da tabletlerini yolladık. Bir bağışçımız desteğiyle, daha doğrusu iki bağışçı desteğiyle. Ondan sonra interneti bitenlere internet alıyoruz. Yani onları e, akademik hayatta tutmaya çalışıyoruz. Bu arada köyümüz boşaldıktan sonra yirmi sekiz Mart'tan itibaren köyümüzde Arnavutköy Devlet Hastanesi sağlıkçıları kalıyor. Arnavutköy Devlet Hastanesi sağlıkçıları da e, gayet memnunlar hayatlarından. Tabii memnunlar derken öyle bir e, imkan olduğu için, yoksa tabii ki memnun olacak bir durumları yok ama mesela dün onlara Ramazan'dan önce sürpriz yaptık. E, bir e, aile yanında diye Gürse Birsel'in filmini kültür merkezimizde böyle bir film gecesi yaptık. Pizza ısmarladık, kola ısmarladık. Ondan sonra onlara baklava yaptırdık. Taze ev baklavası. Bir şoförümüzün eşi yaptı. Ondan sonra onlara öyle bir hoşluk yaptık. Bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Hem bağışçılarımızın desteğiyle hem biz kendimiz işte yemek, kahvaltı, hijyen malzemesi, çamaşır malzemesi, çamaşır yıkama malzemesi, maskeler bulduk. Onları en azından onlara destek oluyoruz maske konusunda. Yaptıklarımız bunlar. Onun dışında tabii savunuculuk alanında bir takım faaliyetler göstermeye çalışıyoruz. Onunla ilgili işte basın duyurularımız oldu. Ondan sonra biliyorsunuz bu bir takım kanunlar geçiyor. Çocukları da ilgilendiren torba yasada kısımları olabilir diye onu yakından takip ediyoruz. Kısaca yaptığımız bunlar.
Peki siz tüm bu faaliyetleri halen e, yürütmeye çalışırken biz sizin için ne yapabiliriz? Nasıl destek olabiliriz?
Siz tabii
Nereden detayları öğrenebiliriz?
bizim hem Instagram'da hem Facebook'ta ve direkt mailing yoluyla duyurularımızı yolluyoruz. Ama biz tekrar duyurumuzu yollayıp onları kendi network'ünüzle paylaşmanız yeterli. Yani ha bu arada ben atladım. Biz yirmi üç Nisan içinde değişik bir şey yaptık. Yani bizim açımızdan değişik bir şey oldu. Tabii eve kapalı olduğumuz için bir satranç turnuvası yaptık.
Hmm.
Satranç turnuvası çocuklara ve ailelerine açıktı. Üç gün üst üste. Üç grup yani üç gün üst üste açık bir turnuva yaptık. Hatta bir tanesi bizim ikinci günkü turnuvada bizim köyümüzde yetişen ve bizim hala koruyucu ailesi yanında olan ama bizim hala irtibatta olduğumuz bir çocuğumuz dereceye girdi. Onun için çok mutlu olduk. Bir de sanal sergi yaptık.
Hmm.
Küçük öyküler, şeyler, fotoğraflar, fotoğraf diyorum pardon, resimler, şiirler. Onların linkini de göndereyim. Onları çevrenizle paylaşın. Yani girsinler, o çocukların emeklerini görsün herkes. Ve bizim de belki takip ederler. E, tabii adım adım bizi zaten adım adım ekibi çok iyi takip ediyor ama kendi networklerinle paylaşırlarsa da çok mutlu oluruz.
Hı.
Ne kadar çok insana ulaşabilirsek o kadar fayda yaratma şansımız var. Bu arada önümüzdeki dönem için e, çocuk arayışlarımıza başladık.
E, bayağı bir şeyimiz var, başvurumuz var. Ama o konuda da yine destek isteyebiliriz sizlerden.
Hı hı.
O duyuruyu da atarız. Yani e, Eylül ayında başlayacağını e, öngördüğümüz yeni eğitim yılında ortaokul ve lise kız öğrenci ihtiyaç sahibi olması, yani risk altında olması. Yani risk derken eğitimine devam edememe riskinden bahsediyorum. Bunun çok sebepleri olabilir, sosyoekonomik olabilir, ailevi sebepler olabilir. Ee, ne bileyim işte bazen çocuklar köy şeyde okula çok uzak e, şey yapıyorlar, e, yaşıyorlar. Gidip gelme sorunu olabiliyor.
Hı.
Çeşitli sebeplerden dolayı on iki yıllık temel eğitimini tamamlayamama riski olan kız çocuklarını, şu anda kız çocukları ama önümüzdeki birkaç yıl içinde erkeklere de bu hizmeti vermeye başlayacağız. Kız çocuklarının bulunmasında böyle çevrenizde bu ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kimseler varsa bunlara en azından bizim bu imkanımızı var olduğunu söylerseniz, onlar da arzu ediyorlarsa, hani bize ulaşırlarsa biz karşılıklı görüşüp uygunsa çocuğu alıyoruz. Biliyorsunuz bütün masraflarını biz karşılıyoruz. Yani ailesinin evinden çıkıp tekrar ailesinin evine girene kadar ki bu dönemde de çocuklarımıza düzenli gıda desteği veriyoruz. Bayramdan önce bir kıyafet desteğimiz olacak. Yani bu şekilde internet desteği veriyoruz. Her, yani elimizden gelen hani onların o yoksunluğunu onlara çok fazla hissettirmemek, ailenin üzerine çok büyük büyük olmasın. Çoklu kardeşler bizde genelde, yani bizim elimizi uzattığımız aileler genelde çoklu kardeşler.
Hı.
Bazen iki kardeş var bayağı bizde. Şimdi dörde çıkacak olan kardeşler var. Yani on bir çocuklu bir ailenin dört çocuğu bizde okuyacak. Tabii bunların hepsi çok güzel. Onlar da çok güzel yirmi üç Nisan'da bize şiirler okudular, filmler, kısa videolar gönderdiler. Öyle yani. Memnunuz hayatımızda.
Teşekkürler bu dönemde bile çalışmalarınızı sürdürdüğünüz için. Sürekli herkes
Evet, bu home office çok yani şey oldu. <laughs> Devamlı çalışıyoruz.
iyi mi kötü mü herkes onu tartışıyor.
yedi, yedi gün sabah sekiz akşam on <laughs> çalışıyoruz.
<laughs> Evet, hazır hepimiz de bilgisayar başındayken söylediğim bir şey vardı. Herkes çevresiyle paylaşsın diye. Şimdi onu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tam da şu dönemde biz destek, bağış dediğimiz zaman herkes şey düşünüyor. İyi de yani işimin ne olacağı belli değil ki. Benim çok param yok ki. Ben ancak kendime yetiyorum. Belki de yetemeyeceğim şu dönemden sonra diye düşünen var. Yani bunu sadece nakdi bir destek olarak düşünmeyelim ya da Benim takipçi sayım çok az zaten, kime ulaşacak ki o diye düşünmeyin. Belki de o takipçilerimizden birinin bir, ulaşabileceği biri vardır çok takipçisi olan.
Tabii, tabii yani
Hani nereden ne çıkacağı belli olmaz.
aynen.
Adım adımdaki gönüllü koşucuların sayısı neredeyse yüz bine ulaşacak. Şu anda doksan bine dayandı rakam. Yani mutlaka bir yerlerden bir şey çıkacaktır. Kendi sosyal medya hesaplarımızda paylaşmak, dediğin gibi ihtiyaç sahibi gördüğümüzde onlara söylemek, size iletmek o isimleri.
Aynen. Yani aile olabilir, öğretmenler olabilir. Çünkü çocuklar, yani ailelerin durumunu özellikle okuldaki rehber öğretmenler veya kendi öğretmenleri veya sosyal hizmet merkezinde çalışan arkadaşlar daha iyi bilirler. Yani hangi ailenin ihtiyacı var, hangi çocuğun okula gitmeme riski var.
Tabii.
Biz çocuk gelin olmasınlar, çocuk işçi olmasınlar, hiç olmazsa on sekiz yaşına kadar eğitimini tamamlasın. Eğer isterse üniversiteye devam etmek, üniversite eğitimini de biz destek olacağız. Tabii ki bir devlet üniversitesine gidebildiği takdirde. Dolayısıyla yani bu alanda da bize destek olabilir insanlar. Neticede e, tabii ki para önemli. Hani biz hep işimizin hep bir yerinde canlı bir para isteme var ama yani parayı verebilen verecek tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
Ama o isteğimizi, o talebimizi, çocuk talebimizi, e, ne bileyim işte bizim bir sergimiz var. Bunları çevrelerine, network'üne e, duyurmak da çok kıymetli.
Hı.
Ben bu işe ilk başladığım zaman bana e, şey dedi ki Renay, sakın dedi öyle oturup dedi listene bakıp bu verir, bu anlar, bu anlamaz falan böyle şeyler yapma dedi.
Tabii ki.
Sen bütün network'üne gönder dedi. Kimin gönlünden iş kopar, kiminin gönlünden para kopar, kiminin gönlünden sana birini tavsiye edebilir.
Tabii.
Yani hiç belli olmaz dedi ve ben onun her zaman çok faydasını gördüm.
Evet.
Ben de e-mail olan herkese tabii ki bunaltmamak kaydıyla, hani <laughs> ben öyle düşünüyorum da başkaları aynı şeyi düşünüyor bilmiyorum ama.
<laughs> Bu, bu arada e, bilmeyenler olabilir. Senin de önce adım adımla gönüllü koşan biri olup ondan sonra e, adım adımla toplum tarafına geçtiğimizde e, geçtiğini söylememiz iyi olur yani.
Evet. Evet. Evet, evet. Yani ben her iki tarafı da gayet iyi biliyorum ve adım adımın ne kadar kıymetli bir oluşum olduğunu, gerçekten çok minik bir oluşum olarak başlayıp sizlerin çabalarıyla gerçekten, yani bizim çabamız başka ama sizinki çok kıymetli.
Hep birlikte, hep birlikte.
Çünkü onu gerçekten hani böyle yarı yolda bırakıp da işte ucubik bir şey yapmadınız, bir şeye oturttunuz. Yani bir şey oldu, o çok önemli bir şey oldu S T K'lar için, çok kıymetli. Hem ona gönül veren, çalışan veya koşan için çok kıymetli, hem S T K'lar için çok önemli.
Hı hı.
Onun için onu yani öyle bir hale getirdiniz ki onu başka biri bayrağı devralmak isteyecek hale getirdiniz. O bence çok değerli. Onun için de bütün S T K'lar adına teşekkür ediyorum. Türkiye adına da, çocuklarımız adına da.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Yani çok güzel bir şey yaptınız.
Sağ olun.
Gerçekten.
Hepimizin tüm çabası sivil toplum adına, çevremizde gördüğümüz şeylerden şikayet etmeyip çözüm bulmaya çalışıyoruz hep birlikte.
Tabii yani bu...
Ee, ne yapabiliyorsak.
Evet, evet. Aynen. Yani zaten sivil toplum o. Şikayet etmeyeceksin, çözüm üreteceksin. Yoksa şikayet edersen işte her maç bittiğinde hep ülkenin yarısı teknik direktör oluyor. Zaten hepimiz bu ülkeyi idare edebiliyoruz. Yani böyle bir yetimiz var. Ama neticede günün sonunda e, şikayet etmeden taşı, e, taşın altına elimizi koyuyoruz. Bence o çok değerli. Herkes yaparsa ülkemiz güzel olur. İşte gördük.
Evet.
Bir küçük virüsle tamamen <laughs> yenildik. Dolayısıyla el ele olmazsak bu işler yürümez.
Evet, el ele olmayı çok özledik. Bir an önce el ele, kol kola iyilik peşinde koşmayı diliyorum.
Evet. Evet, evet, evet. Bu arada ben e, bizim köyümüzde de kalan ama bütün can şeyiyle e, hastaları iyileştirme, yani hayatları pahasına yapan tüm sağlıkçılarımıza da en derin minnetlerimizi sunuyorum. Hem kişisel olarak hem de vakfımız olarak. Onlara elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Allah da yardımcıları olsun. Çok zor bir şey çünkü.
Evet, iyi ki varlar tüm çalış-, sağlık çalışanları ve iyi ki sivil toplum var, sivil toplum kuruluşları var.
Evet, iyi ki varlar. Müthiş.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet, yani tabii sivil toplumculuk çok güzel bir şey. Çünkü hani sadece e, hayat, yani toplumun bir parçası olduğunu, ben hep onu diyorum. Herkesin en az bir kere Avrasya Koşusu'na katılması lazım. Çünkü eğer siz İstanbulluysanız İstanbul'un parçası olduğunu hissetmeniz için bir kere o yolculuğu yapmanız gerekiyor. Sivil toplum da öyle bir şey. Eğer biz e, bu topluma ait olduğumuzu hissedebilmemiz için mutlaka bir yerinden tutmamız lazım. Çok alan var. Kadın var, engelli var, hayvan var, tabiat var, varoğlu var, çocuk var. Yani dolayısıyla mutlaka bir şey bizim kalbimize dokunuyordur. O yüzden de ben herkesi, yani hele bu dönemde böyle çok içimize dönüp işte kendi iç <laughs> seyahatlerimizi yapıyoruz. Çok vakit var çünkü yani yine çalışıyoruz ama bir yandan da insan düşünüyor zaman zaman, yani varoluşumuzu düşünüyoruz.
Tabii.
Gerçekten e, topluma faydalı bir şeyler yapmak insanı çok yücelten bir his kendi içinde. O yüzden de herkese tavsiye ediyorum. Bizim tabii alanımız çocuk. E, biz şimdi bu e, dönemi atlatır atlatmaz hemen erkekler için inşaatlara başlıyoruz.
Hı.
Çünkü biz biliyorsunuz devlet koruması altındaki çocuklara bakım hizmeti veriyorduk. Fakat son yıllarda bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de e, bu devlet koruması altındaki çocukların artık böyle kurumlarda değil, aile yanında, daha işte ne bileyim pazara da gidecek, e, şeye de gidecek.
Hı.
Çünkü kurumdayken daha steril bir hayatları oluyor. Ve on sekiz yaşından sonra da topluma adapte olmaları ve ayakları üzerinde durmalarında sıkıntılar oluyor. Bizim tabii bir, yani biz çok az bir çocuğa hizmet verebiliyorduk. Çünkü yirmi yirmi beş yıl bakıyorduk.
Hı.
Hani bizim e, modelimiz yirmi beş yirmi altı yaşına kadar bakım hizmeti veriyorduk. Yani onları kademeli olarak evlere çıkartıyoruz, üniversiteye gidiyorlar. Ama e, genelde tabii ki bakımda e, biz bu işi, yani yüksek olduğu zamanlar on sekiz yirmi bine yakın çocuk vardı kurum bakımından ve onların tekrar hayata atılmaları, tekrar hayata adapte olmaları, o bağımsız yaşama adapte olmaları sıkıntı çıkartıyordu. Dolayısıyla da dünyada da çocuklar aile yanında bakılsın e, diye e, bir modele geçildi. Biz de ona istinaden e, kendi köyümüzden ayrı, yani bizim bir defa uzun sürekli, sürekli bakım modeline uygun bir şey değil bu. Yani siz çocuğu alıyorsunuz, üç sene bakıyorsunuz, tam bir yere getiriyorsunuz. Yani bir yere getiriyorsunuz derken bizim temel hedefimiz eğitim hayatında kalması, örgün eğitimde kalsın ki eğitimli bireyler olsunlar diye. E, onu başaramıyorsun. Çocuk aile hazırlanmadan aileye gittiği zaman sıkıntı oluyor. Veyahut da yani koruyucu aileler daha iyi hazırlanıyor ama biyolojik aileler nasıl olsa kendi ailesi diye iyi hazırlanmıyor. Çocuğu gönderiyorsunuz. Önemli bir kısmında aile adaptasyonunda sıkıntılar çıkıyor. Biz bu konu üzerine odaklandık. Kendi çocuklarımız, yani bizim köyümüzde bir süre misafir ettiğimiz çocuklar biyolojik ailesi yanına döndüyse her hafta bir psikolog ve bir e, aile terapisti o aileyi ziyaret ediyor. Şimdi zaten e, kolilerimizle de onlara da destek oluyoruz. Yani biz eskiden bizde e, yaşayan ve şu anda ailesi yanında olan veya koruyucu ailesi yanında olan veyahut da yarı bağımsız yaşamda olan çocuklarımıza da destek oluyoruz. Onların aile süreç, aile adaptasyon süreçleriyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. İşte her hafta bu arkadaşlarımız gidiyor, onların ihtiyaçlarına bakıyor. Ne olabilir, ne yapabiliriz, eksik ne, nereden yardım alabilirler? Çünkü pek çok yardımlar veriliyor ama insanlar tabii bunu bilemiyorlar. Bilemediği için de o süreç tekrar terse döndüğü zaman o çocuk bir daha kurum bakımına dönmek zorunda kalıyor.
Hı.
Veyahut da bir koruyucu aileye gidiyor. Bunlar hep çocuğu örseleyen şeyler. Biz bu dönemde birazcık da çocuğun aile yanında nasıl korunabilir? Yani nasıl korunabilir derken aileden değil ama e, çarpık aile ilişkisinin sonuçlarından nasıl koruyabiliriz üzerine kafa yoruyoruz. Hatta <laughs> o da güme gitti diyeceğim. Yani değil tabii, gitmedi de Mart'ın başında bu biz bir A B hibesi almıştık geçen sene. Mart'ın başında bir şey oldu, sempozyumumuz oldu. Tam böyle koronaya yok, bir gün diyor ki o gelmeyeceğim, bir gün bu gelmeyeceğim. Avrupa'dan gelecek olan hiç kimse gelmedi. Bir tek Almanya'dan bir e, psikologumuz geldi. Zaten hemen sonra Almanya'da kapandı. Ama işte online katıldılar sempozyuma. Bakanlıktan gelen oldu, S T K'lar geldi. Biz bu konuda yaptıklarımızı anlattık. E, çünkü biz bir model oluşturmak istiyoruz. Yani diyoruz ki çocuk evet ailesine dönsün ama aileyi hazırlayalım. Çünkü ebeveyn becerisinden yoksun bir insana siz tekrar işte ben sana ekonomik destek vereceğim, sen al bu çocuğu dediğin zaman yine olmuyor. Yani e, bizim devlet koruması altına giren çocuklar ebeveyn bakımından yoksun aileler. Yani çünkü zaten senin paran yok, bir sürü çocuk yapıyorsun, işte o çocuğu yaptıktan sonra ekonomik destekle aileyi bir arada tutmaya çalışıyorsun. Ondan sonra da sonuçta aile parçalanmaya veya çocuklara bakım hizmeti verilememeye başlıyor. Dolayısıyla da çocuk kurum bakımına düşüyor. Bunları hani aile yanında bu şeyleri tabii ki hepimizin bu becerisi olmayabilir. Biz de o konuda ailelere nasıl destek olabiliriz diye bakıyoruz. Çocuklarımızı takip ediyoruz. Onun için de bakanlığa bir model oluşturmaya çalışıyoruz. İşte o tam böyle şey denk geldi. Sempozyum basın bültenini bile gönder, gönder, gönderemedik yani. O kadar kötü oldu. Neyse artık kısmet.
Allah'ın üzerinde olsun, hepsi yapılır.
Ortalık açılınca yapacağız yine. Evet. <laughs> Evet.
Peki, çok teşekkürler. Var mı eklemek?
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Hiç dediğim gibi herkes duyurularımızı network'üne duyurursa çok mutlu oluruz. Ne kadar çok insana ulaşabilirsek e, toplumda o kadar aa, evet böyle bir sorun var, bu soruna da çözüm arayan insanlar var, ben de onlara destek olayım dersen destek olabilirler. Her konuda olduğu gibi bizim konumuza da. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağlıklı günler diliyorum herkese.
Evet, sağlıklı, herkes kendine iyi baksın. Evlerde oturalım.
Görüşürüz.
İyi günler, bay bay.